Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, partimize gönül vermiş değerli dostlar, değerli Karaman hemşerilerim, sözlerime başlarken hepinizi en içten, en derin sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. 1973 Karaman doğumluyum. İlkokulu Cumhuriyet İlkokulu, orta ve lise tahsilimi Karaman İmam Hatip Lisesi'nde, lisans eğitimimi 9 Eylül Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkiler Bölümünde tamamladım. Askerliğimi İzmir Narlıdere'de kısa dönem olarak yaptım. Çalışma hayatıma serbest muhasebeci mali müşavir olarak başladım. Hala devam etmekteyim. Birçok firmada danışmanlık ve denetçilik görevlerinde bulundum. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Siyasi hayatıma AK Parti'de başladım. İlk başta kurucu ilçe yönetim kurulu üyesi, ilçe sekreteri, sonra bize verilen görevle kurucu Gençlik Kolları İl Başkanlığı görevini yürüttüm. Ondan sonraki iki dönemde partimizin merkez ilçe sekreteri olarak görev aldım. 3 dönemdir de partimizin seçim kurulu üyesi olarak görev yaptım. Kıymetli basın mensubu kardeşlerim, Karaman sevdalısı olduğum için adayım. Her sokağını bildiğim, her metrekaresinde yürüdüğüm, Karaman'ı çok sevdiğim ve ömrümün sonuna kadar burada yaşamak istediğim için adayım. Daha hizmet edip daha yararlı olacağıma inandığım için adayım. Allah nasip eder başkan olursam halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla hareket edeceğim. Bilgili, tecrübeli, dürüst, başarılı ve çalışkan bir ekip oluşturacağız. Bilgi ve tecrübelerimizle, hizmet aşkımız ve çalışma ahlakımızla bunu başaracağız. Yaşadığımız bu güzel kenti ekip ruhuyla, mahalle meclisleriyle hep birlikte yöneteceğiz. Yetkin ve donanımlı ekiplerimizle Karaman'ımıza yakışan en doğru ve en iyi hizmetler üreterek hayatın önündeki tüm engelleri ortadan kaldıracağız. Birlikte yaşadığımız Karaman'ımızın tüm güzelliklere layıktır. Aldığımız aile ve teşkilat terbiyesiyle hiçbir şaibe ve kirliliğe bulaşmadan alnımız ak olarak bugünlere geldi. Bugüne kadar talip olduğum her işi başardım ve başaramayacağım hiçbir işe talip olmadım. Hesap soran değil, hesap veren, adil ve şeffaf bir yönetim anlayışımız olacak. İlimizin problemlerini kısa sürede nasıl çözüme kavuşturulduğunu göstermek için örnek alan değil, örnek alınan bir Karaman için, gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışacağız. Sevgili kardeşlerim, sizlerin sevgisini, hoşnutluğunu, duasını kazanmak ve gurur kaynağınız olmak için Karaman Belediye Başkanlığı adaylığı için huzurunuzdayım.
AK Parti teşkilatı olarak bu seçimlerden zaferle çıkabilecek inanca, cesarete, azme ve çalışkanlığa sahibiz. Çalmadığımız kapı, elini sıkmadığımız, halini hatırını sormadığımız, derdini dinlemediğimiz insan bırakmayacağız. İnşallah birlik ve beraberlik içinde inançla, azimle ve kararlılıkla çalışacağız. AK Parti, milletin teveccühü ve takdirini kazanan hizmetleri sayesinde Türkiye'nin bütün renklerinin, bölgelerinin ve vatandaşlarının partisi olmuştur. Artık Türkiye'de her iki kişiden biri AK Partilidir. Kıymetli arkadaşlarım, teşkilatın içinden, teşkilat terbiyesiyle büyüyerek bugünlere geldim. İçinizden biriyim. Ben sizim, siz bensiniz. Hepimiz biriz, biz birbirimizin kıymetini biliriz. Allah birliğimizi ve dirliğimizi daim eylesin. İçiniz rahat olsun. Değişim, gelişim ve umudun temsilcisi olarak birlikte başaracağız. Karaman'a yapacak daha çok işimizin olduğunu biliyoruz. Gelin hep birlikte Karaman'ımızı olması gereken ve hak ettiği yere birlikte taşıyalım. Bu düşünce ve hayallerimizi birlikte gerçekleştirmeye sizleri davet ediyorum. Sevgili kardeşlerim, siyaset başlı başına bir sorumluluk ve fedakarlıktır. Karaman'a belediye başkan ve meclis üyesi aday adayların fazlalığı büyük bir zenginliktir. Birlikten kuvvet doğar. Hepinize Türkiye ve Karaman sevdanızdan, Karaman'a hizmet sorumluluğunuzdan dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Allah hiçbirinizin eksikliğini göstermesin. Sözlerimi bitirirken hepinizi sevgi ve hürmetlerimle ayrı ayrı selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Gelecek günlerimiz ak ve aydınlık olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Her şey Karaman için.